Herkese merhaba arkadaşlar. Toptan Katalog kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber BİM'in 26 Ekim Salı günü gelecek olan aktüel ürünlerini inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. BİM'e gelmesini istediğiniz ürünleri de yorumlarda belirtebilirsiniz. Hemen ilk ürünümüzden başlayalım. Efsane markasından baldo pirinç var 5 kiloluk 56,90. Organik bakliyat ve pirinç var Alvita markasından 500 gramlık pirinç, yeşil mercimek, kırmızı mercimek ve nohut seçenekleri mevcut olacak. Her birinin adet fiyatı 8,5 TL. Baştan belirtelim, bu katalog gıda üzerine olacak. Organik makarna ve bulgur var 500 gramlık burgu makarna, fiyonk makarna, pilavlık bulgur seçenekleri mevcut. Her birinin adet fiyatı 4,90. Tat Bakliyat markasından özel bakliyat ve tahıl çeşitleri mevcut. Bunların içinde maş fasulyesi, keten tohumu, kara buğday, kinoa tohumu, chia tohumu ve berulce mevcut. Bunların her birinin adet fiyatı 8,90. Bemtat markasından organik un var 1 kiloluk 8,90. Süzme çiçek balı var Türkiye Kalkınma Vakfı'ndan 850 gramlık 42,90. Vegan kakaolu fındık kreması var 330 gramlık 17,90. Organik reçel çeşitleri var Yeni Gün markasından vişne ve kayısı reçeli seçenekleri mevcut olacak 275 gramlık, her birinin adet fiyatı 16,90. Baştan belirtelim, tahmin değil gerçek katalogtur. Resmi siteden alarak sizlere sunmaktayız. Keçi boynuzu özü var Hünnap markasından 640 gramlık kaşığı ile birlikte olacak ürün 24,90'dan geliyor. Organik domates salçası var 500 gramlık Tat markasından 14,90. Organik yulaf ezmesi var Padifis markasından 350 gramlık 9,90. Üçlü set var Tat markasından mayonez, ketçap ve hardal mevcut olacak 14,90'dan geliyor. Arkadaşlar hala video like atmadıysanız lütfen like atın ve kanalımıza abone olun. Abone olduktan sonra yanda çıkan zilin üstüne basıp tümünü işaretlerseniz her attığımız videodan ilk olarak sizler haberdar olabilirsiniz. Marmara Birlik markasından 800 gramlık siyah zeytin hiper var teneke şeklinde 23,90'dan geliyor. Rulo kaymak var Sek markasından 150 gramlık 12,50. Kerem markasından labne peyniri var üçlü paket şeklinde her biri 180 gramlık 19,90'dan geliyor paket fiyatı. Sek markasından yarım kiloluk tam yağlı olgunlaştırılmış beyaz peynir var 29,90. Sepet peyniri var Yemeli markasından 250 gramlık 16,50. Yemeli'den bu da Mihaliç peyniri 250 gramlık 16,50. İzmir tulum peyniri var Yemeli markasından 250 gramlık 16,50. Dana kangal sucuk var Danet markasından 300 gramlık 21,90. Lezita markasından kasap sucuk var piliç 400 gramlık 12,90. Yemeklik pastırma var Amasya Et markasından 200 gramlık 21,50.
Hindi baton salam var Danet markasından 250 gramlık 6.90. Hindi füme var Namet markasından 200 gramlık 11.90. Kaplamalı piliç küps var CP markasından 225 gramlık 9.90. Arkadaşlar hala video like atmadıysanız lütfen like atın ve kanalımıza abone olun. BİM'e gelmesini istediğiniz ürünleri de yorumlarda belirtebilirsiniz. Piliç parmak köfte var 500 gramlık 12.90. Tütsülenmiş piliç mini jumbo sosis var Banvit markasından 300 gramlık 9.90. Dondurulmuş kuraket var Pınar markasından 250 gramlık mısır peynirli 9.90. Dondurulmuş pizza tepsi börek var Lezzethane markasından 400 gramlık 9.90. Dondurulmuş simit var Ekmekçik markasından içinde 4 adet bulunuyor 100 gramlık 7.50. Bu da son ürünümüzdü arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Video hala like atmadıysanız lütfen like atın ve kanalımıza abone olun. BİM'e gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.